Selam futbol sever dostlarım. Beşiktaş Fatih Karagümrük maçını seyrederken çok ilginç tespitlerde bulundum. Ama önce Sergen'le konuşmaya başlayayım. Sergen lafa devamlı öncelikle şunu belirtmekte fayda var diye giriyor ve 3-4 cümlede olayı özetliyor. Dinleyeni yormadan, takip edeni üzmeden, palavra atmadan, gerçeklerin dışına çıkmadan mevsim başı daha hazır değiliz. Geç gelen oyuncularımız oldu. İyi bir rakibe karşı oynadık. Çok pozisyona girdik, atamadık ve de neredeyse bir devreyi 10 kişi oynadık. Buna rağmen 1-0 galip geldik. Başardık diyor. İşte Beşiktaş Fatih Karagümrük maçının özeti budur. Daha fazla sağa sola gidip dolanmaya gerek yoktur. Fatih Karagümrük de yabana atılacak bir takım değil. Çok enteresan. Başkanı Süleyman Hurma idari menajerlikten gelme. Fatih Karagümrük takımını satın alıp başkanlık koltuğuna oturunca bilge bir başkan olarak transferin nasıl yapılacağını, nerelerde iyi futbolcular olduğunu bilerek geldi oturdu o koltuğa. Helal olsun Süleyman Hurma'ya. Niye? Çünkü kalede Viviano var. Viviano milli takımın, İtalya milli takımının yedek kalecisi, 35 yaşında. Olsun ama devleşti kalesinde. Neredeyse uçan kuşu tutacaktı. Bir tek kartalı tutamadı, 1-0 yenildiler. 35 yaşında bir oyuncu daha var Karagümrük'te. Biglia 32. dakikada sakatlanıp çıkmasa işin rengi belki değişecek. Ama bu maçta Fatih Karagümrük gol atsa Beşiktaş bir vites daha büyütüp gene gol atabilirdi. 10 kişi olmasına rağmen. Karagümrük'te 34 yaşında bir de Zukanovic var. O da Roma, Genova, Atalanta görmüş. Bir de bak, Benatia var. 34 yaşında. Ona da bakın. Yani nerelerden gelmiş? Roma, Juventus, Bayern forması giymiş. Bu dörtlü, evet. Bu dörtlü 35 yaş civarı. Ama Süleyman Hurma'nın da eli mahkum. Daha birinci ligden alıp Süper Lig'e çıkardığı takımı daha ucuz imkanlarla kurmuş. Evet yaşlı ama gayet de güzel idare ediyorlar. Ama onun da başına getirmiş Süleyman Hurma 32 yaşında bir İtalyan teknik direktör koymuş. Kim bu İtalyan teknik direktör? Francesco Farioli. Kim? Sassuolo'nun kaleci antrenörü. Geçen sene bizim Alanya'nın yardımcı antrenörü. Bu sene Süper Lig'deki Fatih Karagümrük'ün teknik direktörü.
Ama bunu oraya getiren yürek de Süleyman Hurma'nın yüreği. Helal olsun. Demek ki Süleyman Hurma Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı veya bugün Galatasaray Başkanı olsa Şenol Güneş'le Fatih Terim emekliye sevk edilecek. Yani bunları cesur olarak yapmak lazım. Göreve gelen insanlar da 32 yaşında olmasına rağmen 35'lik adamları idare ediyor. Bayern Münih görmüşleri idare ediyor. Juventus görmüşleri idare ediyor. İşte bir planlı programlı hareket içine girerseniz bugün Süleyman Hurma bu şekilde yaşlılarla yola gider ama işi oturttuktan sonra eminim Fatih Karagümrük hem ligde kalır hem bu sefer başarı ivmesi yakalayıp Avrupa'ya gitmeye kalkar. Yapılması gereken planlama budur. Beşiktaş'a gelince bütün hatlarıyla iyi bir takım Beşiktaş. Takım halinde top oynuyor. Topu iyi kullanıyor. Çok pozisyona giriyor. Atıyor, atamıyor. Savunması da iyi oluyor. Ama maçlardan galip çıkıyor. 3 maçta 7 puana ulaştı Beşiktaş. Bir tek beraberliği var, o da deplasmanda Gaziantep'e karşı. Ve o zaman yeni gelmiş futbolcuları da yok. Salih Uçan kırmızı kart görüyor. Beşiktaş bir devreyi 10 kişi oynuyor. Karagümrük gibi güçlü bir takımı tek golle açıyor. Helal olsun. Şansı yaver gitse maç 3 olurdu. Batshuayi bir topu direkten döndü. İki tane pozisyonu %100 Viviano kurtardı. Vida kaleciyle karşı karşıya kaldı, topu dışarı attı. Bunları da bir gözün önünde getirin. Yani sadece 1-0'a veya 10 kişi kalmaya odaklanmayın. Bak daha N'Koudou kenarda oldu. Savunma grubunda bir kişi eksik oynuyorlar. Bir şey olsa kim girecek? Ama her zaman kenarda Necip diye hazır bir oyuncusu var Beşiktaş'ın. Kalede Ersin'i var. Ersin olmasına rağmen yeni kaleci geldi, Mert geldi. Yani bunların hepsini göz önünde bulundurun. Beşiktaş fevkalade güzel gidiyor. Şimdi gelelim bugünün konusuna. 8+3 yabancı oyuncu ve yerli oyuncu kuralı. Bu kuralın tezelden derhal hemen değişmesi lazım. Dikkatli takipçilerim bunu anlayacaktır. 21 Ağustos'taki bir hafta önceki bir yorumumda bundan bahsettim. Bugün herkes bunu konuşuyor. Ya kardeşim, teknik direktör düşünün. Takımı üzerinde karar verecek oyuncu değişikliğine hep aklında 8+3 var. Oyuna mı baksın, takımını mı değiştirsin? Bir hafta önce Beşiktaşlı Sergen bunu çok acı yaşadı. Sakala fenalık geçirdi. Bu haftada Salih oyun dışı kaldı. Ne yapacak adam? Neyi değiştirecek? 8+3'e mi bakacak? Yoksa takımını daha iyi hale getirmek için oyuncu değişikliğine mi gidecek? Ne oldu şimdi? Salih atılınca Beşiktaş'ın 5-6 forveti de yabancı. 6 forvetten hangisini çıkaracak gibi yerli koyacak? Öbür taraftan yardımcı hakem de Sergen'in söylediğine göre maydanoz olmuş. Demiş ki yerli oyuncu sokamazsın. Ya niye sokamazsın?
Zaten idmanı eksik olan golü de atmış olmasına rağmen Teixeira'yı çıkardı. Onun yerine Necip'i aldı. Doğrusunu yaptı. Ama yan hakem de yanıltmaya kalktı Sergen'i. Ya 8 yabancı 7'ye iniyor. Bir kişi eksik oynayan takımda yine 3 tane yabancı oluyor. Bunun nesi hata? Bunların hepsinin önüne geçilmesi için ve de daha ileriki günlerde PFDK ve de Tahkim Kurulu sorulara muhatap olmasın, itirazlarla karşı karşıya kalmaması için Türkiye Futbol Federasyonu'nun acilen aldığı bu amorf kararı derhal değiştirmesi lazım. Göreceksiniz bakın daha neler olacak. Beşiktaş milli ara geçsin, üzerine 5 hafta daha geçsin, harika bir takım olma yolunda gidiyor. Nasıl ki başkanlar Süleyman Hurma'yı örnek alsın, diğer kulüpler, teknik direktörler de Sergenli Beşiktaş'ı örnek almaları diye yorumluyorum. Çünkü Sergen ironik davranıyor. Hakemlere de laf söylüyor ama gülerek söylüyor bunları. Takımı da gol atıyor, hocasına sarılıyor. Öyle bir arkadaşlık, kardeşlik, aile havası var ki Beşiktaş'ta. Bunu kimse durduramayacak. İddia ediyorum bu senenin de şampiyonu Beşiktaş'tır. Bozulmazsa şayet. Diğerleri Beşiktaş'ı örnek alacaklar. Başkanları da teknik direktörleri de. Bu sene Beşiktaş böyle giderse Avrupa'da da başarılı olacaktır. Abubakar 2 gitmiş. Batshuayi ve Teixeira ondan 50 kere daha iyi olanlar. Göreceksiniz Beşiktaş 4 nala gidecek. Sergenli Beşiktaş'ın bu hali diğerlerine de örnek olacak. Israrla söylüyorum. Ve o zaman Türk futbolu biraz daha kademe aşarak yükselme trendine geçecek. Kalın sağlıcakla.